Hop! Buradan sağa. Tamam. Şimdi sola. Sol yap. Sol yap. Şimdi de sağ. Tamam. Pip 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 pip. Amma da sıkışık ya ortalık. Gidemiyorum bir türlü. Buradan doğru şehre. Pip pip pip. Pip pip.
Babanın üstü açılmış mı diye çıkıp baktım da.
Yalancı.
Niye?
Gece beraber yattın. Beni mi kandırıyorsun? Ama olsun, babam değil mi? Herkesin babası annesiyle yatmıyor mu yani?
<laughs> Biliyor musun, evi satıp şehre göçeceğiz.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Gece yukarıda babamla konuşurken duydum.
Evini satmasaydın. Belki büyük şehirde yapamaz dönersin bir gün.
Sen de biliyorsun. Burada yıllar yılı onun bunun laf atmalarından, sarkıntılık etmelerinden bıktım.
Peki şehirde kimin kimsen var mı?
Var muhtar emmi. Teyzem var.
Ah, ne diyeyim bilmem ki. Allah yolunu açık etsin. Burada kalsam bu topal it rahat vermez sana kızım. Onun için gitmen daha hayırlı olur senin için.
Yaşa, yaşa Ahmet! Hadi bir tane daha atalım şunlara. Koş koş koş! Hadi! Ya bana versene Zeynep! Koş diyorum! Ya bana yolla bana! Tamam, ne biçim gol atacağım şimdi? Ha, harika! Tamam tamam! Ay! Dur, dursana! Yakala! Yemiyorsan oynama be! Hadi koş koş! Tamam, koşsana! Ver! Topla forman yeni mi? Evet, babam dün aldı. Benim de olacak. Şehre gider gitmez alacağım.
Ali ne zaman göçüyorsunuz şehre?
Yarın değil öbür gün. Evi satar satmaz. Babam bizi yolda bekliyor.
Zeynep, sen bırak da Ali oynasın biraz.
Hadi! Hadi hadi başlayalım. Bak ne biçim gol atacağız şimdi. Tut! Ya bana atsana ya. Tamam hadi bana at bana. Bak buradayım. Yakala. Tut! Bana da at hadi. Koş koş.
Ali baba niye sizden gelmiyor da yolda bekliyor?
Babam kaçak ya. At at bana da. Dur böyle. Koş bana.
Ne var Ali? Bir şey mi oldu?
Babamı yakalarlarsa gene kaçar değil mi anne?
Ha? Yakalanırsam bir daha kaçamam, asarlar beni. Anlat oğlum. Ne oldu?
Söyle, ağzından bir şey mi kaçırdın?
Bak oğlum, bir şey olduysa söyle. Yakalanırsam bir daha seni hiç göremem. Futbol topuyla forma da alamam o zaman.
Zeynep aç kapıyı, aç diyorum!
Gene ne var, ne istiyorsunuz?
Kimin bu paket?
Benim.
Sen sigara içmezdin.
Allah belasını versin bu ağzı karaların! Burada biraz daha kalırsam adımı orospuya çıkaracaklar!
Patırdıyı bırak, burada bir erkek varmış.
Kim görmüş? Aradınız işte, neredeymiş peki?
Doğru söyle, kimin bu paket?
Ver şunu. Benim kimin olacak? Kederimden cigaraya başladım. Murat! Baba!